Ben YouTube Gamers iki. Bugün sizlerle beraber tek başıma Minecraft saklambaç oynayacağız. Evet arkadaşlar, sunucularda oynuyoruz. Şimdi aha saklambaç buradaymış. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hadi başlayalım oyunumuza. Bu ne lan? What your map? Map. Bence ofis olsun. Ben ofis oy verdim. Sen de ofis ver. Biriniz ofis versin. Ne olur, ofis güzel gözüküyor. Aa, şimdi arkadaşlar hey diyelim. Ee, saman balyası sanırım o. Hey saman balyası demekti diye hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, başladık. Ulan oğlum. Saman balya, bir saman balyası saman balyalarıyla beraber o, oturup kahve içmelidir. Ne yapıyorsun Nurettin, ne yapıyorsun? Hiç abi, sen ne yapıyorsun? İyi, hiç, ben de böyle güzel güzel. Gerizekalı kardeşim. Bir yana geç. Orada seni kolayca bulurlar diyecektim de. Bırakın peşimizi, bırakın beni. Anani avradini, soyuni sopuni. Bırakın peşimizi, ne olur bırakın bizi. Enerji enerji, birazcık sinerji. Hadi sen de bizim de al enerji. Şuralara gizlice çıkmalıyım. Olsun. Burası güzel arkadaşlar. Tamam. Peşimde hiç kimse yok. Şu an saklanıyorum. Ee, aa bizim Nurettin. Nurettin ne yapıyorsun da? Hiç kardeşim, yine misin? Vallahi kovaladılar. Sen de mi kovaladılar? Vallahi abicim beni de kovalayıverdiler. Yazık o adamlara. Günahımızı bile vermeyek bunlara ya. Hadi iki kişiler arkadaşlar bu arada. Bu ne lan? Tent menü diyor. Oink emo. Ya bir git kardeşim ya. Yemin ederim git ya. Ona görünmez olmuşum. Görünmez. Neyse, daha üç dakika var ama iki de arayıcı var. Nasıl oluyor bu ablacığım? Şeker var mıdır?
Neyse şimdi ben biraz burada biraz bekleyelim. Noni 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 non. Noni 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 no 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 noni non. Noni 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 non. Ne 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 no. Orada bir tane kardeşimiz var, yazık sana. Arkadaşlar bu arada bir arayıcı var. İnanabiliyorsunuz mu? Çok saçma bir şey bu. Sadece bir arayıcı var. Bir. Bir. Bak o da bir yani. Yani arkadaşlar bir, yani bir arayıcı bir kişinin peşinden koşar. Yani o yüzden de bizim kazanmamız olasılıklı. Yani eğer o bir kişiyi falan öldürmezse evet iyi. Ama şu an gördüğüme göre vay tahta kardeşim, yazık sana. Beni fark etmiyor mal. Atlay dur, tamam mı? Atlay dur. Atlay dur sen, atlay dur, atlay dur. Cebinde deniz. Buna lan tahta arayıcı mı, arayıcıyı mı kovalıyor? Arayıcı tahtayı mı kovalıyor? Bu arada bir şey diyeceğim de. Çok az kaldı. Biz bizim kazanmamız olasılıklı. Ben niye yerimden kalktım? Mal mıyım ben? Arkadan ben de mi arkadan vursam şöyle? Anana avradı. Kardeşim, kardeşim, peşimizden geliyor, ne yapacağız acaba? Bırak bizi, zaten öleceksin çok sevip bizi. Tamam tamam burada iyiyiz. Zaten arkadaşlar çok az kaldı. Lan hayır olamaz. Hayır lütfen fark etme. Ne olur fark etme, bak kazanacağız zaten kardeşim. Kazandık! Yahoo! Çok güzeldi. Kazandık, kazandık. Kazananlar kazandı.
Yok kardeşim. Bu ikisi de, bu üç kişi bizi öldüremedi. Ezikler, ezikler kazandık. Ananı ne öpeyim ama ya. Şimdi şuraya oy veriyorum ben. Acaba neresi seçilecek? Çok merak ediyorum. Aa, China One. Town işte. Neyi seçsem? Hadi tahta olayım bu sefer de. Tahtayız bugün, tahtayız. Vek vek vek. Vek vek tahtayız kardeşim. Burası şimdi Chinatown. İşte Çin yeri mi ne? Ne bu? Ne anlamadım ki. Arkadaşlar. Sevgili Mümin kardeşim. Sen beni, sen ben olmak, ben sen olmak, beraber komşu olmak, aynı akraba olmak, beraber tık tık yapmak, sana vurabilmek, bunu sormak, oyun başlamak, bizi onların kovalamak. Vay, bir şey diyeceğim de gülmekten öldüm. Razi razi. Vay vay, bir arayan var, on dört saklanan var. Bu arada bir şey diyeceğim de şöyle kötü bir yanı da var. Yine bu eğer bu bir kişi öldürürse diğer kişileri de öldürecek. Nurettin, ben gidiyorum. Özgürüz, beleşiz. Biz bir tane arayan var zaten. O da malın teki. Daha az önceki Survival'da bizi öldüremedi. Saklambaç. Ama bu baç değil. Salak. Kıramıyorum şunu. Vay ananı. Kaç lan. Beni öldürecek. Enayiye bak sen. Enayiye bak ya. Benim şu an peşimden kovalıyor. Bırak beni. Bırak. Ne istiyorsun? Al işte. Al işte ya. Nerede? He. Neredesiniz ulan eşşoğlu eşekler? Ya bir sus. Ya bir sus. Arkadaşlar kardeşim yanımda boş boş. Şunu.
Şunu öldüremiyoruz mu lan? Gebertin şu tahtayı. Ama da da gebertmeyin, en sevdiğim tahta. Neye gebertiyorsun lan? Suratsız eşek. Ne oluyor? beş gün iki tahta. Ne oluyor lan? Anime gibi koyun, anime gibi yün geçti orada. Nerede? Büyük bir ihtimal sensin. Sensin o. Sensin. Yakalayın şunu. Yakalayın şunu. Yakalayın. Yakalayın. Kaçıyor bu. Sen malsın. Tamam. Anime gibi yün öldü. Yazdık onu. Sen var ya sen. Bu arada beni kim öldürmüştü? Onu ben de onu da ben öldüreceğim. Neyse neyse de şimdi. Hmm, şimdi buradan nasıl geçeceğiz? Aklımda garip sorular. O, o aklımdaki garip sorular salak. O aklımdaki garip sorular. O aklımdaki garip sorular. Vay vay aklımdaki sorular. Bir tane bir tane Bounty, iki tane Sneaker. Neyse şimdi neredesiniz lan? Blockbuster diyor. Bunlar da demir kılıç bir kere. En sevdiğim kılıç bir kere. O adam Tamam tabii. Sen olabilir misin kardeşim? Yok sen değilsin. Yok. Bulanık kılıç var ya. Hmm. İki tane Bounty, bir tane Sneaker. Yok bu olamaz. Şu olabilir. Tamam tamam gerek yok zaten. Bir tane artık tahta aramamıza gerek yok. Orada boncuklu bir tane taş var. Ne geziyor bu taş? Kovala, kovalasana lan Always. O ne lan? O ne lan? O ne lan? Sülale mi? Vay. Neyse arkadaşlar.
Ben burada yokum arkadaşlar. Ben burada yokum. Bu ne? Ya oğlum. Çıktım ya. Başlarım ben böyle işe. Happy birthday. Kırmızı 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 kırmızı. Happy birthday. Benus dances dances. Ya da arkadaşlar ee, şimdi arkadaşlar onun yerine videomuza bir son verelim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi o zaman görüşürüz. Bu arada arkadaşlar prolar gibi geçmemize çok az kalmış. Bu arkadaşlar açık. Neyse arkadaşlar hadi o zaman görüşürüz. Görüşürüz. Okey.